İyi akşamlar dostlar. 25 Nisan 2024 tarihinde 14.41'de kamu aydınlatma platformuna Mavi Giyim Sanayi ve Ticaret AŞ'den kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Haber hemen okuyalım. Arkadaşlar yapılan açıklama zaten daha önce bununla ilgili bir karar alınmıştı. Yönetim kurulu kararı 14 Mart 2024'te. Yönetim kurulundan sonra genel kurulda arkadaşlar bugün aldığı kararla bunu onaylamış gibi gözüküyor. Şimdi olay ne arkadaşlar? %212 brüt kar 1 TL nominal değerli paya %212 brüt kar verecek arkadaşlar. Bu da hisse başı net olarak 1 lira 91 kuruş civarına denk geliyor. Onu söyleyelim. Peki bu pay ne zaman ödenecek? Arkadaşlar burada yazıyor zaten ödeme tarihi 8 Mayıs 2024 tarihinde arkadaşlar ödenecek gibi gözüküyor. Tabi hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Yani tabii şirket için kar payı dağıtması güven için güzel bir durum ama bazıları kar payı ödemesini çok olumlu bulmuyor. Bazı kişiler yani neticede bize fazla bir faydası yok. Sadece hissemizin değeri düşüyor. Yani cebimize nakit para giriyor ama ekstradan bir ilave bir kaynak değil, onu söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.